Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir iğne oyası model yapım aşamalarını göstermeye çalışacağım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da yandaki zil butonunu aktif hale getirirseniz bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Bir önceki videomda olduğu gibi bugün de yine zürafa yapmadan şöyle yazmamıza direkt kenar yapmayı göstereceğim sizlere. İplerimin rengi ise şu iki tane rengi kullanacağım. Şöyle çiçeklerimizde olduğu gibi şu iki rengi kullanacağım. Alt zeminde yine yeşil rengimi kullanacağım. Yazmamın içinde yeşiller var. Hemen modelin yapım aşamalarına geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben alt zemine şöyle bir ip koydum. Bu ipi dolayacağız. Bu ipi dolayarak devam edeceğim inşallah. Hemen şuradan şöyle ipimizi dolayarak yazmamızı kıvıralım arkadaşlar. Şu kısma geliyorum. İpimi çift ekleyerek şu şekilde batacağım. Evet, şimdi modelimizi anlatmaya geçebilirim. Buraya arkadaşlar bir tane zürafa yapalım. Hemen eklediğimiz yere modeli yapmayalım. O yüzden bir iki tane zürafa yapayım. Ondan sonra modelimizin yapraklarını göstereceğim sizlere. Evet, şimdi buraya geliyoruz. Bir tane şöyle köprü oluşturuyorum. Şu şekilde köprümün içine geri dönüyorum. Şimdi buraya bir tane şöyle bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içinden ipimi batıyorum. Tekrar üzerine, pırpırımın üzerine bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar aynı şekilde buraya en altı ipimi ekliyorum. Üstüne geliyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Evet, bu şekilde şuraya geliyorum tekrar. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. dört tane pırpır olacak. dört tane üst üste pırpırımızı yaptıktan sonra modeli yapacağımız pırpırları yapacağız arkadaşlar.
üç ve şu şekilde dört. Burada şu şekilde tamamlamış oluyorum. Hemen alta batıyoruz. Evet, buraya şimdi iki tane pırpır atacağım. Modelimizi bu iki pırpırın üzerine yapacağız. Hemen alta geliyorum. Tekrar devam ediyorum. Şöyle bir tane zürafa atıyorum. Tekrar bir tane daha yanına zürafamı yapıyorum. Tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Aralarda onar tane zürafa bırakıyoruz arkadaşlar. Şey, altındaki ipi şu şekilde dolayarak, şöyle elimizle tutarak yaparak gidebiliriz. Gayet düzgün duracak zürafalarımızdan. Şöyle on tane zürafa yaptıktan sonra tekrar aynı şekilde köprümüzü yapıyoruz. Modelimizi yapıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ben sizleri çok bekletmemek için hemen modelimin yapım aşamalarına geçmek istiyorum. Şu şekilde ipimi ekleyerek hemen gördüğünüz gibi yazmamızın tersi, düzünü çevirmiyoruz, tersinden modelimizi de tersinden yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şu kısmı şöyle bir iki tane dolayarak ipimi ekliyorum. Şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Yazmamın düzünü çeviriyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Tekrar yazmamızın düzünü çeviriyoruz.
Bu şekilde olacak. Ve beşinci kez beşinci kez pırpırımızı yaptıktan sonra Keloğlan modelimize beş kat çıktıktan sonra şöyle göstereyim. Hemen yanındakine geliyorum. İpimi kesmeden bu şekilde biraz arada boşluk bırakarak şöyle ekliyorum. Tekrar bir tane pırpır. İkinci pırpırımı da yaptım. Üçüncüyü de tamamladık arkadaşlar. Artık son iki kere daha döndükten sonra bitireceğiz modelimizi inşallah. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde olacak. Ben büyük bir çoğunluğunu devam ettireyim sizlere. İki rengi de nasıl yakıştığını ve modelin alt kısmının da nasıl gittiğini göstereceğim hanımlar. Evet hanımlar, ben modelin hepsini tamamladım. Size en son halini göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde olacak. Tersinden böyle bu şekilde yapacağız. Sonra yine tersinden Keloğlanlarımızı yapacağız. Beşer tane dolayacağız. Hemen yanındakine geleceğiz. Yine beşer tane dolayacağız. Ve bu şekilde tamamlamış olacağız. Modelimiz bu şekilde olacak. Çok şirin, çok güzel duran bir model. Sizler de yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.